Glikoz şurubu ile ilgili sıkça sorulan sorular. Glikoz şurupunun oksijenle teması neden sakıncalıdır ve nasıl önlenir? Oksijen varlığında şurupta oksidasyon reaksiyonları başlar ve renk koyulaşması oluşur. Askorbik asit gibi redüktör şekerler oksitlenir ve C vitamini kayıpları yaşanır. Oksidatif browning reaksiyonları tat ve aroma bozulması yaratır. Metal iyonları varlığında katalitik oksidasyon hızlanır. Uzun süreli oksijen temasında aldehit ve keton oluşumu artar. Tanklar azot atmosferi ile korunmalıdır. Transfer işlemlerinde hava kontağı minimize edilmelidir. Depolama tankları tam doldurulmalı veya inert gaz ile üst kısım korunmalıdır. B H A ve B E T gibi antioksidan maddeler düşük konsantrasyonlarda kullanılabilir. Vakum sistemleriyle oksijen uzaklaştırması yapılmalıdır. Glikoz şurubu ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.